Arkadaşlar merhaba. Yeni bir güne bakış videosuyla birlikteyiz. Bugünkü ana başlığımız arkadaşlar Clash of Titans, devlerin çarpışması, CPI vs PPI Threshold. Şimdi bugün, dün biliyorsunuz CPI değerleri açıklandı ve bizim boomerang'ımızı kullanarak biraz paralar yapmıştık ama istediğimiz seviyeye gelmemişti. Hatta dün ne demiştik? Threshold'a gelmediği için şu an hala bearish'iz demiştik. Ama tabii ki bizim biliyorsunuz market dynamic'tir arkadaşlar. Dinamiktir. Her an her şey değişebilir. Bugün de öyle bir şey oldu. Zaten size bir şey dinletmek istiyorum. Önce bunu dinleyelim. Ondan sonra bunun hakkında biraz konuşalım arkadaşlar. Bakın bu güne bakış videomuz dünkü. Şu kısmı çok iyi dinleyin arkadaşlar.
Eğer ki böyle bir, yani bizim normalde nedir arkadaşlar boomerangımız? İlk reaksiyonun tersi yönünde ilk hedef, ana hedefimiz de bir standart deviation'dır. Aslında bizim buralara kadar gelmesini bekliyoruz yani. Bizim normalde hedefimizin orası olması lazım. Bakın bizim normalde hedefimizin bu 2 olması lazım. Burası. Ama şu anki ortam bunu ne yazık ki göstermiyor. Bakacağız, belki olur yani, buradan devam edebilir. Ama size az önceki gösterdiğim indikatörler
Gördünüz arkadaşlar. Dünkü bearish indikatörler ortayı almaması mean threshold'u ve bunların toplamında bias'imiz tabii ki bearish'ti. Ama biz ne dedik? Bak dün ne dedik? Eğer ki CPI'deki orta nokta mean threshold'u alır, buradan devam ederse ana hedefimiz oraya kadar çıkması dedik. Yani bu tür olaylar arkadaşlar, stock marketler değişkendir, dinamiktir. Yani şu an mesela bir standart deviation'a çıkabilir de çıkamayabilir de, bilemezsiniz yani. Her zaman için bakın şurayı aldığı anda, burayı aldığı anda biliyoruz ki bir standart deviation'a çıkacaktır. Yani buradaki likiditeyi aldık. Bakın burada şu anda bir breaker var. Bakın low, high, lower low, higher high. Yani bu breaker block yani. Şu anda bullish breaker var. Görünen şu anda, şu an için dün nasıl bearishse, dün indikatörler ve grafik nasıl bearishse şu anda tam tersi. Baktığınız zaman grafiğe bullish gözüküyor ama her an her şey değişebilir. Bir anda dönebilir. Tekrardan bearish senaryo yaşayabiliriz. Hatta yani MMXM sell modelinin oluşma ihtimali bile var yani arkadaşlar. Onu şimdi size göstereceğim. İsterseniz bunu silelim şunu. Şundan kurtulalım. Bir dakikalığa geçelim.
Bir dakikalığa geçtik. Şimdi bir dakikalıkta önce size öncelikle bizim dünkü CPI'deki candle'ımızın bir Fibonacci'sini çekelim arkadaşlar. Daha sonra bugünkü PPI değerleri açıklandı saat 8.30'da. Bir de onunkileri çekelim. Bakın bu şu anda gördüğünüz gibi bakın 0.5 mean threshold. Şu anda onu belirleyelim ki sonra karışmasın. Bakın burası CPI mean threshold. Burası CPI mean threshold MT diyelim. Ondan sonra şimdi PPI üzerinden Fibonacci çekiyoruz. Bakın mıknatısı açalım ki tam yakalasın. Bu sefer şurada geleceğiz. Yakaladık. Şu da bu 0.5'te PPI'nin threshold. Şimdi bugün sabah tabi bizim bumerangımız var, yani sonuçta orta ölçekli bir haber. CPI kadar büyük olmasa bile PPI orta ölçekli bir haber ve boomerang tabii ki denenebilir. Mean threshold diyelim. Ki mesela baktığımız zaman sabah öncelikle bugüne bakalım. Bakın sabahleyin PPI açıklandıktan sonra gördüğünüz gibi arkadaşlar 1.5 seviyesinden dönüyor ve neredeyse PPI'mızın mean threshold'unu alıyor. Benim burada bir tane trade'im var. Bununla alakalı community kısmında yayınladım arkadaşlar. Giriş yerim burada bir yerde arkadaşlar ve ben 2000 dolara yakın, bakın şurası neredeyse 100 puan, neredeyse 2000 dolara yakın burada yaptık. Ama 20 puan daha gidip ana hedefe ulaşmadı. Buradan geri döndü. Mecburen şurada bir yerde 500 dolar karla çıktım arkadaşlar. İsterseniz ona da bakalım. Yani burası bizim normalde kanalımız. Kanalımızda işte community kısmına gittiğimizde ben paylaşmıştım. Ve hatta bir tane daha videom var. Yani bunun videosu var. Bir şekilde videosu yarım çekmiş. Yani yarısından sonrası yok. Ne yazık ki yayınlayamadım sessiz halini. Ama şimdi arkadaşlar bakın burada açtığımız zaman burada göreceksiniz. Ha, burada da yarım gösteriyor. Şöyle yapsak nasıl olur? Burada da bu başka. Bu threshold'un alındığını gösteriyor. Neyse. Ha, benimki buydu ya, özür dilerim.
Bunu eğer açarsak ne oluyor? İnşallah yarım göstermiyor. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar bakın. Burada ne yaptık? Fibonacci'mizi çektik arkadaşlar. Dedik ki burası PPI mean threshold, burası da CPI mean threshold. İki tane Fibonacci'miz var şu anda. Ve bunu ben almadığını gördükten sonra ve şuradaki market structure shift bozulduğunu gördükten sonra burada giriş yaptım. Tam tam benim giriş yerim arkadaşlar bu FVG'nin ortası ve oradan ortasından çizdiğiniz zaman tam 100 puan yapıyor arkadaşlar. 2000 doları gördü aslında. 2000 doları görmesine rağmen come to dedi. Hatta ben emindim yani ulaşacağından, bir anda reversal oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi market hiçbir zaman güvenilmiyor. Hatta benim buy limitim hala duruyor orada gördüğünüz gibi. Çıkmış olmama rağmen. Burada 200 2000 dolardan döndü. Ne yazık ki ben şuradaki, bakın burada bir bullish breaker var. Bakın low high, lower low, higher high. Şu bullish breaker'ı gördükten sonra geçmiş olsun dedim zaten. Burada bullish breaker'ı görünce geçmiş olsun dedim ve burada bir yerde çıktım 500 dolar karlı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bazen hedeflere ulaşmıyor. Ama biz ne yapıyoruz? Hiçbir zaman bildiklerimizden vazgeçmiyoruz. Nedir bizim bildiğimiz burada? Bir tane bumerangımız var. 1,5 civarından dönüyor ve hedefimiz burası. Bu bizim bir modelimiz arkadaşlar. Biz bu modelimizi sonuna kadar uygulayacağız. Olur veya olmaz. Burada istediğimiz yere gelmedi, döndü ama yine karla kapattık. Yani dün, bakın dün tamamen bearish senaryo vardı. CPI orta noktasını almadıktan sonra ve yani o bearish senaryoyu da kullanarak burada bir bearish, bir trade girişi yapmamıza rağmen burada bir reversal oldu arkadaşlar. Beklenmedik bir reversal oldu. Yani CPI'nin aslında PPI'ye göre daha çok daha fazla karakter, yani büyük olduğunu burada görüyoruz. Zaten burada baktığınız zaman arkadaşlar, şurada baktığınız zaman biraz büyüteyim. Bakın yani bir CPI'den gelen bir dakikalık candle'a bakın, neredeyse 250 dolarlık candle. Bir de buna bakın yani. Tabii ki arada büyük fark var. Birisi büyük haber, birisi orta ölçekli haber yani. Ama burada almaması bize bir trade girişi için güzel bir haberdi ve biz bu bumerangımızı kullandık, olmadı. Ama CPI, ben düne güne bakışta da söylediğim gibi arkadaşlar, her ne kadar bir dünya bearish senaryo indikatör olsa da eğer ki orta noktayı alırsa bu tamamen bizim stratejimizi değiştirecektir. Bu bir dinamik bir markettir yani. Gördüğünüz gibi CPI'nin mean threshold'una nasıl respect ediyor bakın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın. Gördüğünüz gibi ben burada birkaç tane scalp yaptım. Yani tam böyle trade için zamanım yoktu. Çok fazla toplantı vardı. Kayıt falan yapamadım ama burada birkaç tane güzel trade'im var ama yani yayınlanacak trade'ler, hani modelleri kullanarak yayınlanacak trade'ler değil yani.
Buradaki respect'i gördükten sonra aldığım birkaç tane scalp trade'i var. Çünkü ne zaman ki bu CPI'yi orta mean threshold'unu alıyor, o zaman iş bullish'e dönüyor yani. O zaman iş bullish'e dönüyor. Dediğim gibi arkadaşlar, yani her an her şey değişebilir. Ben her zaman ne diyorum? Eğer şu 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 durum olmaz ise bearish'iz. Eğer şu şu durum olursa o zaman bullish'e dönebiliriz. Aynı durum şu an için de geçerli. Bakın normalde gördüğünüz gibi bakın CPI bir standart deviation'a hala ulaşmadı. Bakın bu CPI, bu şu PPI'yi sileyim ben burada. Onu görebileceğimiz şeyleri gördük burada. PPI'yi sildik. Şu an CPI Fibonacci değerleri var arkadaşlar ve bir standart deviation'a hala ulaşmadık ve burada bir saatliğe geçtiğimiz zaman orada bizim likiditelerimiz var. Gördüğünüz gibi likiditelerimiz var. Bu likiditeleri alabilir. Bakın. Ama tekrar söylüyorum arkadaşlar. Şu anda mesela baktığımız zaman bakın bir dakikalıkta size bir şey göstereyim. Burası şu an bir dakikalık. Şu an size ES'te bakın SMT oluştu. Buyurun. Burada gördüğünüz bir SMT var. Yani bu da normalde bearish bir senaryo yani. Dediğim gibi arkadaşlar bu işler dinamik. Yani arkadaşlar ne yapacağız? Bakacağız. Atıyorum yarın yani bazı arkadaşlar London oynuyor, Asia oynuyorlar. Yani şunu unutmayın, ICT'ye göre ne zaman market açılıyor? Marketin açılışı ICT'ye göre saat 6 değil arkadaşlar. Ben diyor market açılışını New York Open diyor midnight yani gece yarısı olarak düşünüyorum diyor ve o gece yarısındaki açılıştaki level arkadaşlar çok önemlidir. Ben her zaman onu işaretlerim kendi grafiğimde. Yani aklınızda olsun. Asya ve London oynamak isteyen arkadaşlar olabilir. Ben oynamıyorum şahsen. Ben genelde gece kalkmıyorum yani uykuma daha çok önem veriyorum. Ben sabah New York Session'ın sabah ne olup olmadığına bakıyorum. Yarın yine bakacağız. Yarın kalkacağız. Nedir ne değildir. Bu SMT hala devam ediyor mu? Etmiyor mu? Şimdi bizim önümüzde ne var? Olasılık olarak birinci olasılık bir standart deviation'a ulaşması ve yol üstünde bizim bir saatliği açarsak likiditelerin olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Bakın burası bir standart deviation. Burada likiditeler var. Burada likiditeler, yol üstünde bir dünya likidite var yani. Ama yarın işte dediğim gibi SMT oluştu. Yarın sabah açılışta bakacağız. Yani London ve Asia oynayan arkadaşlar için bir şey söyleyemiyorum şu anda. Çünkü ben o arada uyuyor oluyorum. Ama dediğim gibi Bakıp göreceğiz arkadaşlar. Bugün bizim boomerang modelimiz yine vardı. Tam istediğimiz olmadı. Bakın, bu bizim CPI için yaptığımız Fibonacci, Fibonacci'nin sıfır seviyesinden dönüyor. Ama bizim PPI için oluşmuş Fibonacci seviyelerinde mean threshold'a gelmiyor arkadaşlar. Bakın, sabahleyin burada almıyor. Bearish senaryo ve daha sonra alıyor. O zaman bullish'e dönüyor. Sadece size bunu böyle üstüne basa basa söylemek istiyorum. Bias'iniz olabilir, görüşünüz olabilir, bias'iniz bearish olabilir ama bu marketin size verdiği ipuçlarıyla dönebilir. Şimdi bütün her şey bullish gözükürken yarın bakın bu SMT bir anda bearish'e dönebilir. Bir tane takipçim "Hocam, sanki MMXM modeli oluştu" gibisinden bir şey söyledi. Bakın, onun söylediği olay burası, tahmin ediyorum. Sormadım ama tahmin ediyorum burası arkadaşlar. Şimdi böyle bir konsolidasyon gördükten sonra hemen MMXM sell modeli diyemeyiz arkadaşlar. Diyemeyiz ama kafamızın bir kenarında bunun olması lazım. Bakın, original consolidation. Ondan sonra burada bir first stage accumulation var. Bakın. First stage accumulation var. Gördüğünüz gibi ve burada bir şu anda SMT divergence var. Hala market yapısının bozulduğunu söyleyemeyiz. Yani belki hani şurayı kullanarak bakın. Yani ben şahsen buranın kırılmasını tercih ederim. Market kırılması olarak görmek için bunun kırılmasını tercih ederim. Buraya göre bakın, normalde işte high, low, şey, özür dilerim, low, high, low, higher high. Bakın, burada hala kırılmıyor. Şimdi SMT varken bir de bu kırıldıysa, bir de bias yani düşünce olarak bir MMXM sell modeli acaba var mı diye düşünürsek arkadaşlar ne bekleyeceğiz? <coughs> Özür dilerim. First stage distribution bekleyeceğiz öncelikle. Daha sonra buralarda bir yerlerde bir konsolidasyon, hafiften bir manipülasyon ve daha sonra second stage tamamdır, bu MMXM sell modeldir diyebileceğimiz an ne zaman? Second stage distribution'da manipulation'ın olduğu ve o son hızlı hareketin geleceği. Yani son aslında MMXM sell modeline karar verdiğimiz yer neresidir arkadaşlar? Second stage distribution'daki konsolidasyondur. O konsolidasyonu görüp hele ki bir de manipülasyon olursa arkadaşlar tamamdır diyoruz. Şu an için MMXM sell model oluşu diyemeyiz. Şu anda yarısı bile oluşmadı. Çünkü hala bir reversal yok.
Konsolidasyon oluştu. First stage accumulation oluştu. Reversal oluşmadı hala. SMT'miz var. Market kırılması olmadı. Reversal olduktan sonra, first stage distribution olduktan sonra ki konsolidasyondan sonra artık tamam, bu second stage'de diyoruz ve biliyorsunuz ne kadar net ve hızlıdır o hareketler. Yarın sizleri bu konuda community kısmında update ederim arkadaşlar. Orayı takip etmeyi unutmayın. Şimdi bugünlük arkadaşlar olaylar bunlar. Yani çok bullish bir gündü. Dün de çok bearish bir gündü gördüğünüz gibi. Ama yani boomerang'ımızın yine tıkır tıkır işlediğini görüyoruz arkadaşlar. Tıkır tıkır işlediğini görüyoruz. Bakın, dün almadığı mean threshold'u bugün aldı. Bir şekilde alıyor demiştik. Ne yazık ki PPI için almadı ama çok yaklaştı. Yani bunlar, yani boomerang'ımızın zaten back testlerini yayınlamıştık. Ne kadar sağlam bir model olduğunu görüyorsunuz. Şimdi arkadaşlar, bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Takipteyiz. Yarın cuma, son gün, haftanın son günü. Yani bir haftalığa isterseniz bir bakalım, bir haftalık candle'ımıza ne durumdayız orada görelim. Şunları bir silelim önce. Bir de reset yapalım. Bakın, şu an bir haftalıktayız. Bir haftalık candle'a baktığımızda ne görüyoruz? Yani kesin bir şey yok arkadaşlar. Yani yukarıda şeyden, all time high'dan çok uzakta değiliz. Ama dediğim gibi her an her şey olabilir. Yarın duruma bakacağız. Tahminimce ben sizi yani sabah gördükten sonra olayları update ederim. Eğer ki bir şey görürsem, ama şu anda bir market kırılması yok bearish senaryo için ama burada bir konsolidasyonumuz var. Unutmayalım. Ve PPI'nin, bakın, PPI'nin orta noktasını almadı. CPI'yi aldı ama PPI'yi almadı. O da ayrı bir konu olarak aklınızda olsun. Çok volatile haftalar. Geçen hafta da volatile'dı. Bu hafta da volatile bir hafta içerisindeyiz. Her an her şey olabilir. Dikkat ediyoruz. Her şeye hazırlıklıyız arkadaşlar. Dediğim gibi market yapısı bize, marketin durumu bize nedir söyleyecek, ipuçları verecek. Ona göre hareket edeceğiz. Bias'imiz olabilir ve bu bias marketin verdiği ipuçlarıyla değişebilir. Bunu hiçbir zaman unutmayın arkadaşlar. Bu güne bakış bugünlük bu kadar. Umarım güzel paralar yapmışsınızdır arkadaşlar. Bir sonrakinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Eyvallah.